Valla ben hiç iyi umut beklemiyorum. Çünkü şu anda Nazilli Uzun Çarşı'daki kokuyu biliyor musunuz, duyuyor musunuz bilmiyorum. Acayip bir koku şeklinde Uzun Çarşı bu kadar böyle hiç kokmuyordu. Artı sokaklarımız zaten Allah versin sıkıntılı. Yani başka da bir şey söylenecek bir şey yok yani. Arka şey yapmaya gerek yok yani.
Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben zaten Büyükşehir'e karşıyım. Yani o konuda Büyükşehir'i hiç desteklemiyorum. Yani en büyük zarar Nazilli, en büyük zarar Büyükşehir verdi.
Neden?
Nazilli'de hiçbir tane şey yapılmadı. Bakıyorsun, şöyle söyleyeyim, Söke'ye bakıyorsun, Çine'ye bakıyorsun. Bütün yatırımlar oraya yapıldı, KUŞADASI yapıldı. Ama Nazilli'de hiçbir şey yapılmadı. Yani o yüzden pek bir şey de konuşmanın anlamı da yok yani. Sıkıntısı büyük Nazilli'nin.
Yapılmasını istediğiniz hizmetler nelerdir?
Yapılması istediğim hizmetler mesela en basit söyleyeyim, sokaklarımızı görüyorsunuz. Uzun Çarşı'nın şu Ordu Caddesi'nin yolu berbat, trafik, işler acısı, hastane yoluna gidemek için insanlar sabahları her gün ızdırap çekiyor. Yani yollarımız çok kötü. Otopark sıkıntımız büyük. Nazilli'ye bir tane otopark yaptılar. 80 araçlık otopark. Yani hiçbir işe yaramadı. Yani anlayacağız böyle yani.